Merhaba arkadaşlar. Bugün yeniden Brawl Stars'a başladık uzun zaman sonra. Hiç oynamıyordum. Yani bir süre animasyona da ara verdim. Ama bence animasyon atmayalım ya. Animasyon zor geliyor. Yani ama tabii yorumlara yazın siz. İstiyorsanız alacağız. Evet arkadaşlar, bugün hedefimiz zaten çok az kaldı. 2000 kupa olmak. Yani gördüğünüz gibi çok az kaldı ama biz 2000'i biraz böyle geçeceğiz. 2100'e, 2100'e, 1000'e falan gideceğiz. Her neyse. Şunları da yeniden başlayacak mı onu daha bilmiyoruz. Tabii savaşlarda o varsa galiba hala devam ediyor. Her neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada size... Oğlum ben niye hep arkadaşlar diyorum? Her neyse. Bunu size söylemeyi unuttum ama ben video atamadım. Çünkü ben yani hiç tablete falan bakmadım. Bayağı bir telefondan devam ettim. Orada yani PES FIFA video, pardon, PES FIFA oynadım, tamam mı? Stumble, PUBG. Bu 4 oyunu oynadım, tamam mı? Yani onların videosunu çekmeyi de pek düşünmüyorum. Ama yeni bir kanal açacağım. Yani bu kanal silinmeyecek. Evet, bu kanal silinmeyecek ama başka bir kanalım vardı. Ben o kanalı kapatıp başka bir kanal açacağım onun yerine. Linkini koyarım. Orada biraz video yayınlamıştım zaten. Çok az videom var ama bir tek short falan var. Böyle eskiden edit yapmak isterken böyle şey birisinden böyle birisi yapmış onu, tamam mı? Ben de almışım. İşte Brawl Stars oynarken ben, şu oynarken ben, bu oynarken ben diye koymuşum. Öyle bir video işte. Her neyse arkadaşlar, 2 dakika duruyorum. Her neyse, devam ediyorum. Ha. Arkadaşlar burada fark ettiyseniz, ooo, hayır. Abi. 2. Oğlum 2. 2 kupam eksik. Oğlum 2 kupam eksik.
Abi. Arkadaşlar bu arada ayıp olmasın da sabahın 6'sında çekiyorum videoyu. Hani daha okula gideceğim. Okula gidecek ben. Gitmiş Brawl Stars videosu çeken bir adal gibi hissediyorum şu an kendimi. Çocuksun. Gel. Gel. Hayır yapma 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 yapma. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar normal FIFA'da falan küfür ediyorum. Ona bakmayın. Aa, şerefsiz o kili ben aldım. Kardeş. İyi. Oha. Oo, efsane oldu. Oğlum efsanevi çıktı. Peki tıklayacağım. Ne geliyor? Bu ne? Ames mi? Oğlum bu bende vardı ama zaten ya. Şimdi 2000 kupa oldum ve bu efsanevimi de açıyorum. Ne oğlum kostüm gelmesin. Nit belli ki. O değil, benim daha iyi bir kostümüm vardı ki zaten. Şimdi mega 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 şu. Nita nerede? Ha. Benim daha iyi bir bak. Bu zat ooo bu şeydi. Nita favorilere eklensin eklensin ya. Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadar. Yani 5 dakika falan çekebileceğim. Zaten birazdan yemek yiyeceğim. Saat kaç? Tamam. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.